Rahatsız etmiyorum umarım.
Yok. Bir şey mi vardı?
Çarşıya gidebilir miyim diye soracaktım. Almak istediğim birkaç şey var da.
Olur peki. Ben Orhan Efendi'ye haber vereyim. Seni götürüp getirsin. Ne alacaksan alırsın.
Teşekkür ederim.
Hazırlan da geç kalmayın.
Hiç içime sinmedi benim böyle ama Kader abla.
Ne varmış ki içine sinmeyecek? Hadi giydiysen çık dışarıya da bir görelim. Maşallah. Pek yakışmış. Allah nazarlardan saklasın seni.
Beni böyle gülün kıyafetleriyle görürseler kızmazlar değil mi Kader abla?
Korkma, ben verdim derim.
Çok teşekkür ederim. Yakıştı ama sahiden de değil mi Kader abla?
Yakışmak ne kelime. Maşallah kuğu gibi oldun, kuğu gibi. Hadi gel aşağıya inelim.
Hayırdır? Nereye?
Çarşıya gidip gelecektik.
Bu ne cüret? Hiçbir yere gidemezsin. Otur oturduğun yerde.
Hazırsan gidelim.
Orhan Efendi ile gitmeyecek miydik?
Hayır. Benimle gidiyorsun.